onuncu deneme ikinci soru. Şekilde çok hücreli bir canlının mitozla bölünme evresi gösterilmiştir. Buna göre yukarıda verilenlerden hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar birinci öncülde diyor ki hayvan hücresidir. Evet arkadaşlar, hayvan hücresi olduğunu biz şuradan anlıyoruz. Yuvarlak olarak verilmiş arkadaşlar. Hayvan hücreleri yuvarlak olarak veriliyor. Bitki hücreleri ise arkadaşlar biliyoruz ki köşelidir. Şu şekildedir arkadaşlar bitki hücresi. O nedenle bu ifademiz doğrudur. iki N eşittir iki kromozomludur. Evet arkadaşlar, bir iki tane kromozomumuz var. iki N eşittir iki kromozomludur. Metafaz evresidir diyor arkadaşlar. Biz biliyoruz ki bölünme esnasında arkadaşlar kromozomlar hücrenin ortasına dizilirler. Biz bu evrenin adına metafaz evresi deriz. Doğrudur. Sitoplazma bölünmesi ara lamel ile gerçekleşir diyor arkadaşlar. Yanlıştır. Çünkü sitoplazma bölünmesi ara lamel ile gerçekleşen bitki hücresidir arkadaşlar. Hayvan hücresi boğumlanarak gerçekleşir. Yanlıştır. Çekirdek zarı kaybolmuştur diyor arkadaşlar. Çekirdek zarı arkadaşlar e, metafaz evresinden önce kaybolmuştur. Doğru. Baktığımızda arkadaşlar bir, iki, üç ve beş cevaplarımız doğrudur. Doğru cevap Adana.